Bu haftaki tarifimiz çıtır çıtır bir lezzet. Çi börek. Çi börek yapmak için altın sarısı Vera ayçiçek yağına ve diğer malzemelere açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. O zaman hadi tarife. Çi börek için bilinen en büyük yanlış çi böreğin adının çiğden gelmiş olmasıdır. Aslında çi böreğin adı Tatarca'da çiğ, güzel, lezzetli demek olduğu için çi börek diye gelir. O yüzden çiğ börek değil, çi börek. Çi böreğimizi yaparken ilk olarak yapmamız gereken şey Birşah yoğurdumuzu, Vera ayçiçek yağımızı, limon suyumuzu ve tuzumuzu güzelce karıştırmak. Şimdi bu karışımımıza eleyerek unumuzu koyuyoruz. Bu karışımımıza son olarak da bir miktar su ekleyerek güzelce yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzu yaklaşık 10 dakika yoğurduktan sonra üzerine nemli bir bez koyarak 30 dakika kadar dinlendiriyoruz. Hamurumuz dinlenirken şimdi de kıymamızı hazırlayalım. Elimizde kombinet dana kıymamız var. İnce doğranmış soğan, tuz, bol karabiber ve biraz da acı biber. Eğer acı biber sevmiyorsanız koymak zorunda değilsiniz. Ben çok sevdiğim için biraz ekleyeceğim. Şöyle çabukça bir yoğuruyoruz. Daha sonra bu karışıma biraz kırılmış buz ekliyoruz. Ve buzlarımız eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Bu karışımın içine yumurtamızı da kırıyoruz. Ben bunu şimdi kenara alıyorum. Evet, kıymamız da hazır. Şimdi gelin bezelerimizi yapalım. Biraz tezgahımızı unluyoruz. Dinlenmiş hamurumuzu alıyoruz ve 10 parçaya bölüyoruz. Böldüğümüz bezelerimizi yine elimizde yuvarlıyoruz. Bezelerimizi bir 15 dakika daha dinlendiriyoruz. Evet, bezelerimiz hazır. Tezgahımıza yine un serpip bezemizi güzelce açıyoruz. Evet, hamurlarımızı da açtıktan sonra karışımımızı yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar sadece yarım kısmına sürüyoruz. Ve hamurumuzu kapatıyoruz. Parmaklarımızı suyla ıslatıp köşelerine bastırıyoruz. Ve çi böreğimiz pişirmeye hazır. Vera kızartma yağımızı açıyoruz. Çi böreğimizi kızgın yağa atıyoruz. Bir tarafını 2 dakika, diğer tarafını ise 1 dakika kadar pişiriyoruz. Evet, çi böreklerimiz hazır. Porsiyon başına 2 tane koysak yeterli olacak. Vera yağımızın kalitesi çi böreğin sesinden belli. Kaliteli ve lezzetli Vera yağlarının %101 arkasındayız.